Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve yepyeni bir videoya, çok acayip bir video hepiniz hoş geldiniz. Bu video arkadaşlar sizlerle VS atacağım. 10 kişi var. Discord'da 10 kişiyle VS atacağım. Beni yenen herkese arkada gördüğünüz bazıları küçük bazıları büyük ödülleri olan çarkı her kazanan arkadaşımıza çevirip çarktan ne çıkarsa onu ona hediye edeceğiz. Size de özel ayrı bir çekilişim var. Bu video içerisinde kaç tane maç kaybedersem o kadar sayıda son çıkmış olan Azir ya da Jayce kostümünün şu an ekranda gördükleriniz çekilişini yapıyorum. O kadar sayıda çekiliş olacak yani. Tek yapmanız gereken kanala abone olup videoyu beğenip aşağıda LoL nickinizi ve Jayce mi Azir mi hangi kostümü daha çok istediğinizi yazmanız. Başka bir şeye gerek yok. Çekilişi kazanan arkadaşların hesabına Riot tarafından otomatik olarak yüklenecek ve çekiliş sonuçlarını da zaten bu videodan 1-2 video sonrasında açıklarım. Haydi videomuza başlayalım. Sizler de böyle aniden gelişen değişik etkinliklerimize katılmak isterseniz Discord'umuza aşağıdaki linkten gelebilirsiniz. İlk maçımı Arda ile yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu arada Arda'nın ligi Platin 2. VS'deki kurallarımızı söyleyeyim. İlk kanı döken ya da ilk kuleyi alan kazanır. Geri dönmek yasak. Minyon sayısını göremediğimiz için minyon üzerine de herhangi bir kural yok. Standart 1v1 kuralları orta koridorda VS atacağız. Evet Arda hoş geldin. Nasıl kardeşim?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi, başlat dersen başlatacağım. Hazır mısın?
Bir saniye abi, çok heyecanlıyım ya şu an.
<laughs> Tamam, sen bir rahatla, ondan sonra başlatalım. Seçimlerimiz kör seçim. İkimiz de ne aldığımızı bilmeyeceğiz. Ben biraz senden korktum ya Arda.
Aklımda birkaç bir şey var da.
Hadi bakalım, çok merak ediyorum ne aldığını. Aa, Miss Fortune ha? ADC main misin?
ADC miyim evet.
Güzel bir maç olsun diyerekten. Allah, bak yine iyisin ha. Tablet ayarlarında kalmış benim şey kontrollerim.
Zed almasaydın ya keşke.
<laughs> Korktum oğlum senden, ne bileyim şimdi gidip Vayne alırsam fiziğe sıkıntı yani.
Yok yok.
Evet arkadaşlar, şimdi Arda'ya karşı Zed oynuyorum. Ultimin gelmesini beklemek zorundayım. Ultim geldikten sonra o da muhtemelen ultim geldiğinde bir şeyler yapacağımı tahmin ediyordur. Wild Rift'te de ilk defa yapıyoruz böyle bir şey. Aklınıza gelen değişik etkinlikler falan varsa Discord'dan yapmalık, onları da yazabilirsiniz. Ultim geldiğinde içeriye girişeceğim. Sıçra ve tutuşturum ekranın tam ortasındalar. Görüşümü de <laughs> engelliyor biraz ama olsun, tamam. Sonraki maça düzenlerim onu. Of of of. Patır patır vuruyor bana. Şimdi ultim gelmek üzere. Evet. Bir kule dibi yaptım mı? Korkuyorum, yok yok. Biraz dövmem lazım. Önce biraz dövmem lazım. Şifası var bir de üstüne. Bir parti daha dövmek istiyorum. Olduğu kadar, olmadığı kadar diyeceğiz. Şimdi onun koridoru bu tarafa doğru ittirecek. İttirdiği için de bu tarafa yakın oynamak zorunda kalacak. Asıl o zaman ben şansımı deneyeceğim. Aa, ne oldu lan? <gasps> Talihsiz bir ulti gördük orada. Arda'dan taktiksel bir ulti. Heyecanlıyım diyordu. Gel bakalım Arda. Aha, vallahi var ya. Evet, eriğim çıktı sonunda. Eriğimi yiyorum. Evet, yapıyorum arkadaşlar hareketimi. Hazır mıyız? Ama çok hızlısın ya.
Tamam, bu bir, bu bir. Bir sonrakine saldırı vakti. Bir sonrakine aman aman. Kuleye oynuyor Arda. Şimdi anladım. Kuleye oynuyor. Okey. İlk kuleden de alınabildiği için atış sektirmesini deniyor bana. Oha. O nasıl bir açıyla lan vurdu? Tamam, güzel güzel güzel. Ben de ona birazcık vurdum bu sefer. Yaklaştığında aha erik de çıkıyor. Eriği de yiyeyim. Yaklaşmıyor. Evet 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 evet. Oo, ilk kanı döktük. Arda'nın yanına gidelim Discord'da. Arda'cığım.
AD carry abi yani itemsız ne yapayım ki?
<laughs> GGVP kardeşim.
<clears throat>
Haklısın, sen de haklısın.
Eline sağlık abi.
Valla en başta attığın ulti şerefine sana ben bir tane çark çevireceğim. Haberin olsun.
Harbi mi?
Evet, çeviriyorum. En başta attığın ulti çok kaliteliydi çünkü.
Onu yanlışlıkla attım ya.
<laughs> Onun için çeviriyorum sana çarkı.
Onu LCS'de falan.
Gel bakalım. O zaman senin çarkın şu anda dönüyor Arda'cığım. Haydi bakalım, bol şans. Evet Arda, bizden 400 RP kazandın. Tebrik ederim seni.
İyi.
Şuraya da notumu alayım ben.
Eyvallah abi. Eline sağlık.
Eline sağlık kardeşim benim. Görüşürüz, kendine çok iyi bak.
Sen de abi.
Evet arkadaşlar, Arda ile olan maçımızı bitirdik. Şimdi bir sonraki arkadaşıma gidiyoruz. Sonra önümüzde 9 tane daha VS var. Evet, şimdi yanımda Toprak var. Hoş geldin Toprak.
Hoş buldum abi.
Nasıl gidiyor kardeşim?
Nasıl gitsin abi? Ranked kasmaya devam ediyoruz.
O zaman başlatıyorum.
Bir info alabilir miyim acaba?
<laughs> Alamazsın, hayır.
<laughs>
<laughs> Alamazsın.
Manalı mıydı? Enerjili miydi?
Bilmiyorum artık manalı ve enerjili mi?
Ağır tryhard oynayacağım bu arada Tolgahan abi.
Öyle ben de vallahi. <laughs> Arkada çarkta dünyanın ödülü var. Hepsi cebimde çıkıyor.
Aynen öyle. Acıma yetime diye bir söz var abi.
Yo, asla hiç hafife almıyorum hiç yani.
Aynen öyle. Allah'a girdik bakalım hayırlısı. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Adam besmeleyle giriyor yine. Ben nasıl kazanacağım bu adama karşı?
İnşallah yani kalpler bir olsun. Kazanıp kaybetmek önemli değil.
Oo, güzel vs olacak. Hadi bakalım.
Akali matchup'ına karşı çok oynadım. Çok da ezmişliğim var abi. Hakkını helal et.
Öyle mi diyorsun?
<laughs> Bakalım.
İddialısın. Haydi bakalım. O zaman ha ben şimdi kapatacağım mikrofonu.
Kendi çapımızda abi. Kendi çapımızda.
Videoya söylediklerim taktikleri sen duyma diye.
<laughs> Sıkıntı yok abi.
Haydi görüşürüz. Bol şans.
Görüşürüz abi.
Evet arkadaşlar, Toprak gördüğünüz gibi fazlasıyla iddialı. Z eşleşmesi birazcık korkutucu bir eşleşme. Seviye 5'te ikimiz de Allah ne verdiyse birbirimize gireceğiz. O çok belli yani. Seviye 5'e kadar da dürtebildiğimiz kadar birbirimizi dürtmeye çalışacağız. Bakalım göreceğiz. Hadi. Ultiler hemen geldiği anda büyük bir evet kavga başlayacak şimdi. Hadi bakalım. Çok merak ediyorum bunun sonucunu.
Nereye gitti o? Aa, ya denemek istedim. <laughs> Saçmaladım ya. Canı çok düşüktü ya. Gireyim istedim de olsun. Canımız sağ olsun. Evet, toprağa da çark çevirici şimdi bakalım. Alo.
Sesim geliyor mu abi?
Geliyor geliyor. <laughs> Baktım canın düşük, vurayım dedim, bir tane erik yedin ya.
<chuckles>
Yavaş kaldım orada.
Orada aynen öyle abi. Eline sağlık abi tekrardan.
Güzel oyundu, güzel oyundu. Eline sağlık kardeşim benim. Şimdi senin çarkını çevireceğiz. Bakalım sana ne ödül çıkıyor buradan. Evet, toprağın çarkı dönüyor.
Tamamdır abi.
Bakalım, haydi bol şans. Ve toprağa kostüm geldi. LOL kostüm kodu.
LoL TR'de mi?
Aynen, LoL TR'de.
Kazandım da abi bir sıkıntı var. Benim bilgisayarım olmadığı için şu anda hani LoL TR falan oynamadığım için.
Nedir? Aynen o.
İstersen çekilişe falan da koyabilirsin abi. Problem değil benim izleyicilerimize.
Öyle mi diyorsun?
Aynen öyle abi. Bana vermene gerek yok.
Eyvallah. Bunun üzerine de seninkini de eklemiş olalım. Teşekkürler Toprak.
Rica ederim abi. Teşekkür ederim VS'yi şey yaptığın için.
Eyvallah kardeşim.
İyi kolay gelsin şimdiden.
Ne demek, ne demek. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Kolay gelsin.
Bay bay.
Sen de abi.
Evet arkadaşlar, 3. vs atacağım arkadaşımızın adı Ebru Bekir. Ebu Bekir aslında da Ebru Bekir olaraktan bizim aramızda Discord'umuzun şahıslarından bir tanesi. Ne yapıyorsun Ebru, hoş geldin.
Ne yapayım aynı. Sen?
İyi, ne yapalım? Şimdi videoda yadırgayacaklar. Ben sana Ebru diyorum ama karşıdan bir tane erkek sesi geliyor falan.
<chuckles>
Evet arkadaşlar, bizde de böyle. Tarzımız biraz farklı. Ebru, başlatıyorum, hazır mısın?
Hazırım. Baş.
Arkada ne istiyorsun ödüllerden en çok, var mı? Şöyle gönlünden geçen.
Arkada 50 TL Steam kodu gelse iyi olur.
Öyle mi diyorsun?
Aynen öyle.
Hadi.
Cyberpunk için para biriktiriyorum bir de mis.
O oraya da destek olur diyorsun yani.
Aynen öyle olur.
O zaman senin karşına şöyle sağlam bir şey alayım da hayallerin yok olsun.
<chuckles>
Ben şunu da oynamak istiyordum. Çeşitlilik olsun diyerekten 3. maçımda bunu oynayacağım. Ben seçimimi yaptım.
Ben de yaptım. Başlıyor. Fizz vs Fiora.
Oo, Fizz aldın demek ha. Ben de Fizz alsaydım güzel olurmuş aslında, Fizz vs Fizz.
Ya Fizz alacaktım ya Akali. Fizz aldım. Aslında Akali alsam Fiora'ya daha karşı daha güzel olur.
Evet, Akali daha güçlü olurmuş. Okey, haydi bakalım Ebru, bol şans. Ben mikrofonumu kapatıyorum ki taktiklerimi duyma. Maç sonu görüşürüz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Fizz vs Fiora eşleşmesindeyiz şu anda. Benim çok büyük bir avantajım var. İkinci yeteneğim Fizz'in ultisini tamamen yok edebiliyor. O yüzden ve aynı zamanda ona da kitle kontrol uygulayabilirim hatta. Onu da sersemletebilirim üzerine. Bakalım göreceğiz nasıl bir vs olacak. Yine ultiler açılmadan sonucun belli olacağını sanmıyorum bu maçta da. Minik minik dürterekten başlıyoruz oyunumuza. Oo. Sert girdi. Ben de takip ettim aynı şekilde. Birazdan <laughs> skorun çıkma ihtimali var bu arada. Eriğini yemeye gitti, evet.
Çok güzel hasar çıkarttım. Zıplamasını bir şekilde kullandırtabilirsem eğer oradan sonrasını kesme ihtimalim çok yüksek. Tutuşturum da daha hazır çünkü cebimde. Evet, kesmiş olma ihtimalim çok yüksek şu anda. Ve sıçra Q'yu da attım. İlk kanı biz döktük. 3. VS'de 3'te 2 yaptık arkadaşlar. Şimdi Ebru'ya bir SA diyelim. Alo.
Alo.
Nasılsın Ebru'cum? Düşüncelerini alayım.
Oyun başında çok hata yaptım. <chuckles> Can kılıcı kafama vurdu.
Evet. <laughs> Başta bir tık şey olmuştu ama olsun, canı sağ olsun diyelim. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Sana da Cyberpunk'ına benden 20 TL destek geliyor. Haberin olsun. Hiç çark çevirmiyorum direkt çünkü LoL'le alakalı şeyler var.
Eyvallah.
Sen Cyberpunk alacaksın madem, sana 20 TL Steam kod desteği atalım.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Eline sağlık Ebru'cum. Ben şimdi bir sonraki maçıma geçiyorum.
Hadi iyi videolar.
Haydi görüşürüz, kendine iyi bak.
<chuckles> Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, 3. maçımız da bitti. Şimdi sırada Hunter nickli arkadaşımızla oynayacağız. Bakalım nasıl bir maç olacak.
Orianna 2000 puan bu arada, dikkat edin.
Orianna 2000 puan.
20.si.
Orianna 20.si öyle mi? Hadi bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, ona göre biz de pik atacağız zaman madem. Orianna 20.sine karşı oynuyoruz. Şuradan evet, spoiler edik.
Spoiler verdik adama ya.
<laughs> Karşıma gelecek şampiyonu biliyorum en azından. Eyvallah kardeşim. Evet, sana şu ana kadar hiç denemediğim bir taktik uygulayacağım senin üzerinde. İnşallah işe yarar.
Yanlış kişiyi seçtiniz.
Bakalım. Öyle mi? <laughs> Hiç denemediğim bir taktik.
Evet.
Gerçekten bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, bu maçta deneyeceğim taktiği söylüyorum size. Ziggs biliyorsunuz kule kırma özelliği olan bir şampiyon. Paketle kulenin canı %25'in altına indirebilirsem eğer bir şekilde ölmeden, yapmak istediğim şey hızlıca kule <laughs> almak olacak. Zaten pasifimle de kuleye vurabileceğim ama çok hızlı ittirmem lazım ve Orianna da hızlı ittiren, karşılık verebilen bir şampiyon. Böyle bir deneme yapmak istedim. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Hiç kuleye oynadığım bir oyun olmamıştı. Farklı taktik yapayım dedim bu maçta da. Bu arada aslında güzel de dövdük ha. Şöyle bir tane daha vurayım. Çok güzel. Ya bayağı vurdum lan. Harbiden bayağı vurdum ha. Dur bakayım. Bir tane daha vurayım. Onu vuramadım. Evet. Hem gidişini hem dönüşünü yedim onun. Şimdi yapmam gereken şey şu anda pat bir tane daha vurdum. Uzaklaşıyorum buradan. Bu arkadaşımızın bu arada derecesi de platin 1. Bu arkadaş o kostümü istiyor ya. O ödülü istiyor daha doğrusu. Kostümü demeyeyim de. Hemen uzuyorum buradan. O savaş devam etmez. Benim için çok sakıncalı çünkü. Benim taktiğim galiba <laughs> işe yaramayacak gibi duruyor. Çünkü şu andan manam bitti. Aşırı dayak yedim. Resmen bir çare durumdayım. Yani anca bana kule dibi yaparsa bir şeyler yapabilirim diyecektim. Kule dibi yaptı ve yine bir şey... Ya Allah yapma be! Tokadı yedik. Tokadı yedik ama güzel oynadı. Helal olsun. Benim taktiğim işe yaraması çok üzdü beni. Eline sağlık kardeşim. Güzel oynadın.
Sağ olun.
O zaman senin çarkını çevirelim şimdi. Sen görmüyorsun ama ben sana söyleyeyim. Çeviriyorum.
Tamamdır.
Hazır mısın?
Orianna skin'i gelebiliyor mu?
Bu arada Orianna skin dedim. Wild Rift için mi diyor?
Aynen.
50 liralık.
Ben LoL'de Galio falan.
Aynen. 50 liralık kodla muhtemelen onu alabilirsin. Çeviriyorum. Bol şans kardeşim.
Sağ olun.
Evet, Ege'ye 840 RP geldi. İstersen bu 840 RP'yi hani Wild Rift için 25 liraya mı tekabül ediyor galiba, bilmiyorum.
Lol.
27 liraymış 840 RP. 2 lirayı da helal edersen sana 25 liralık kod verebilirim.
Tamamdır, sorun yok.
Eyvallah kardeşim benim.
Zaten 1000 lira harcadınız oyuna. Bence biraz para sizde kalsın.
<laughs> Eline sağlık. Teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere. Tamamdır. Çok sağ olun. İyi akşamlar. Görüşürüz. İzleyicilere de selam olsun.
Eyvallah, görüşürüz kardeşim, kendine iyi bak. Ben değişik bir taktik denedim, tutturamadım. Canımız sağ olsun, Ege'nin de istediği bir şey çıktı ona. Şimdi sırada Latif'le oynayacağız. 5. maçımız başlasın. Latif hoş geldin, ne haber?
İyi abi, seni sor.
İyi bakalım. Aynı şekil devam ediyoruz. İkimiz de aynı ligdeymişiz. Ben şöyle bu arada basıyorum.
Hadi bakalım abi. Yani şanslı olan kazansın.
Evet, ne eşleşmesi yapıyoruz merak ettim. Oo, Orianna vs Fizz öyle mi? Haydi bakalım, bol şans.
Gidelim. Yön değiştirdi. Bir numara görmek ister misin? Hadi gidelim. Döküldü. Nefesini verdin. Katliam.
Alo alo. Hah, benim geliyor, benim mikrofonumun kablosu oynamış.
Alo abi.
Ya tam o anda nasıl seviye atlıyorsun be?
Tamamdır.
Atladığın seviye vaktine bakar mısın?
Abi gerçekten onu bak bir şey söyleyeyim mi? Pingim kırmızı da benim internet sıkıntılı biraz.
Ha öyle mi?
Orada flash attım, misclick attım. Misclick mi attım? Kuleye mi vurdum? Bilmiyorum.
Evet evet, bana vurmadın orada.
İşte abi Orianna'nın hasarına baksana, manam falan yok. Gerçekten yani bozukça.
Of. <laughs> Güzel oyundu ama eline sağlık. Şimdi o zaman senin çarkını bir çevirelim.
Neyse sağ ol abi.
Bol şans Latif.
Evet abi.
Evet Latif, sana direnişi Jace veya Azir'in en son kostümü, ikisinden birisini seçiyorsun.
Ne çıktı abi?
Ben sana onu yolluyorum.
TR'de aslında çok fazla oynamıyorum. İstersen bunu başka bir çekilişe koy veya ne bileyim. Ya arkadaşım biri öyle yapmış çünkü PC'de oynamıyorum. Ben Wild Rift çıktığından beri neredeyse çok nadir. Hani öyle bir şansımız varsa öyle yapalım.
Aha.
Çünkü fazla PC'de oynamadığım için hani böyle bir şey.
Valla öyle yapalım diyorsan çıkan şeyi izleyicilere hediye etmek istedi çekilişle.
Hı hı.
Sen de öyle diyorsan yani öyle yapabiliriz.
Abi yani bilgisayardan fazla oynamıyorum. İşime fazla yaramaz. Hani oynayan biri varsa belki Jace yine çıkar kazansın, iyi olur yani benim için sorun yok.
Tamam.
İyi VS'ydi ama.
Eyvallah. Eyvallah kardeşim. Güzel VS'ydi harbiden.
Tamamdır abi.
Eline koluna sağlık. Teşekkür ediyorum.
Senin de eline koluna sağlık abi. Kolay gelsin. İyi akşamlar.
Görüşürüz, çok sağ ol. Evet arkadaşlar, Latif'le olan VS'yi kaybettim. Ucu ucuna kaybettim. Tam o an seviye atlamış olması bana acayip koydu. Latif de bu arada yine aynı şekilde sizlere hediye etmek istedi. Aşağıdaki çekilişimiz gitgide büyüyor. En son hali ne olacak bilmiyorum. Hadi geçelim şimdi bir sonraki maçımıza. Evet arkadaşlar, 6. maçımızda Efekan'la oynayacağız. Efekan hoş geldin, ne haber?
Hoş buldum abi.
İyiyim iyiyim, ne yapalım, ben de aynı şekil devam. Oo, ZVS Fiora.
Abi zaten senin Fiora alacağını tahmin etmiştim. Ben Jax almayı düşünüyordum.
Öyle mi? <laughs>
Ama neden almadım biliyor musun?
Neden?
Sen hani milli maçta dövmüştün ya Jax'i.
Aha. <laughs> O yüzden bağladım.
Korktum.
Evet arkadaşlar, 6. maçtayız şu anda. Z vs Fiora. Fiora'ya doyamadım. Çok kısa maç olmuştu Fiora oynadığım maç. Zaten 10 maç oynayacağım için şampiyonlar tekrar elbet edecekti. O da şimdi başlamış oldu. Minik minik küçük dürtüklemeler yapıyorum. Asıl savaşımız muhtemelen Zed'le de yine. Uf güzel. Bu hasarı dojlamam çok güzel oldu. Elektrik veri de patlayacaktı. 2 de bıçağını dojlamış olduk. Oo, aldım ve çıktım buradan.
Hacı abi dediğim ping çok fazlaydı ya. O AOS'ten de maçtan çıktım ama yine de ping bayağı fazlaydı dediğim gibi ama yine de sağlık olsun.
Eyvallah kardeşim. Eline sağlık. Teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ne demek abi, her zaman tekrar gelmeye çalışırım ama inşallah bir dahakine ping olmaz. <chuckles>
Vallahi umarım daha şu mobil oyun yani yeri yurdu belli olmuyor.
Yani inanır mısın abi, bundan önce 10 tane maç girdim ve çıkmadı. Şu an yani pingim çıktı.
Talihsizlik diyelim. O zaman sana şöyle bir teselli armağanı olarak 10 TL Steam kod vermek istiyorum ben. Uygun mudur? Uyar mı sana?
Olur abi, çok memnun olurum. Zaten indirimdeydi. İndirimler başladı.
Güzel kardeşim. O zaman oradan almak istediğin bir tane oyunu sen de ya 10 TL'ye denk getirebilirsen.
Evet, çok teşekkür ederim abi.
Ne demek?
Evet, çok teşekkür ederim. Tamam.
Haydi görüşürüz kardeşim. Eline sağlık.
Kolay gelsin abicim, iyi günler. Takip ediyorum.
Güle güle. Eyvallah. Evet arkadaşlar, 6. maçımızın sonuna geldik. Şimdi 7. maçımıza geçeceğiz. Evet arkadaşlar, sıradaki maçımıza geldik. Efe ile Lugia ile oynuyoruz. Şu anda 7 maç içinde toplamda 3. Efe. Hoş geldin Efe, nasılsın?
Hoş buldum, iyiyim. Sen nasıl?
Teşekkür ederim kardeşim benim. Hazırsan başlatıyorum. Evet arkadaşlar, 7. maçımızdayız sanırım şu anda. Sayamıyorum artık. Efe ile oynuyoruz. Akali aldı. Bariyer tutuşturu da girdi hem de. Bayağı agresif. Ben de yine farklı bir şampiyon oynayayım istedim. Orianna aldım. Baştan birazcık tokat ataraktan başladık. Menzil avantajımı kullanacağım. Ona göre bir oyun oynayacağız. Bakalım. Bir daha vurursam çok güzel. Elektrik verimi de patlataraktan. Evet, yaklaşmasını bekliyorum. Bir hatalı hareket bekliyorum ama yapmıyor. Ben şöyle bir şey yapacağım burada. Of, bu arada aşırı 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 onu zora düşürecek bir şey. Ultisini kullandı.
Şöyle ultiyi vuruyorum. Son vuruşu da düz vuruşumla yaptım. Güzel denedi aslında ama erken oyunda menzil avantajından dolayı çok öne geçmiştim. Oradan toparlaması zordu zaten ama savaşta çok güzel denedi. Çok doğru oynadı. Efe'cim ellerine sağlık. Güzel denedin.
Arada ping girince bir ne oluyor falan dedim.
<laughs> Ping hepimizin sorunu. Mobil oyunda hepimizin sorunu. Ben bugün biraz şanslıyım.
Aynen.
Daha az lag giriyor ama öğlen saatinde çok kötüydü benim bugün. Bir sonraki etkinliğimizde yine umarım buralarda olursun.
Güzel.
Görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, 7. maçımızın sonucunda ben kazandım. Sanırım şu anda 4 zafer 3 bozgunla ilerliyorum. Evet arkadaşlar, 8. maçımızda Olcay'a karşı oynuyorum. Olcay Altın 1 Ligi'nde. Hoş geldin Olcay, nasılsın?
İyiyim abi. Sen nasıl?
İyi kardeşim benim, ne yapalım? O zaman ben başlatıyorum hazırsan.
Başlat abi, hazırım.
Ne aldım merak ediyorum. Oo, Draven geliyor.
Oo.
<laughs> Sert pick oldu. Oha, CTRL 6 oyunda basılıyor mu CTRL 6 kafanda falan çıkıyor mu?
Yok abi. Onu çok araştırdım, baktım bayağı da yok.
Evet arkadaşlar, Draven'a karşı oynuyorum. Değişik bir seçim bu arada. Draven OTP'ymiş ayrıca. Bildiğimi alayım dedi, oynadı. Galiba ilk 50'ye girdiğini falan da söylemişti. Ben de Akali oynuyorum. Nişancıların biraz korkulu rüyası olan şampiyonlardan birisi. Bakalım yine ultiler konuşacak muhtemelen. Ultilere kadar yine sakinfarming.com takılacağız. Evet, çok sert ve seri oynuyor. İleride oynuyor bayağı. Oo, ikinci baltayı nasıl yedim? Yürüme hızı nasıl o kadar yüksek onun? Evet, benim baya baya kule altına yatmam gerekecek. Harbiden yatırdı şu an kule altına böyle. Eriğini şimdi yedi.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Ay ay ay, ölme ihtimalim çok yüksek şu an. Şu an ölme ihtimalim o kadar yüksek ki. Ulti bırakacak mı? Bırakmadı. Aa, onu tutturabilseydim.
Bana sadece bir silah, bir de
Tamam, sıçra bıraktı üzerime. Belki bariyerimi yemlemek için yapmış bile olabilir. Öyleyse helal olsun harbiden. Ya da manası bitmiş olabilir. Ki şu an manası bayağı düşük bir konumda. Buradan ben bir deneyeceğim ya. Artık korkanın çocuğu olmaz diyorum ve giriyorum arkadaşlar. Ah ah ah, düz vuruşumu bırakamadım ya. Yakındı bu arada. Harbiden yakındı. Güzel oynadı. Eline sağlık kardeşim benim. İyi oynadın.
Eyvah. <laughs> Abi heyecandan ellerim titriyor şu an.
Ya sen flash attığında manan bitti değil mi? Ultiye manan kalmadı.
Abi manam bitmedi.
İş edinmeye gelmedim.
Orada ultiye bastım. E ile ultiyi aynı anda bastığım için kabul etmediği için şu an alamadım orada.
Ha.
Dümdüz almıştım ben.
Ha. Abi benim de bariyerim vardı zaten. Ölmem diye şey yaptım. Bariyer bastım dedim, herhalde bariyerimi baitledi o zaman.
Herkes ölecek zaten.
Allah yok abi.
Neyse, bir tane de ben aldım. <laughs> Hadi bakalım senin çarkını çevirelim o zaman.
Çevir abi.
Olcay'ın çarkı dönüyor arkadaşlar. Bol şans. Steve istiyordun değil mi sen?
Sana 840 RP kodu geldi rolde ama istiyorsan bunu eşit miktarda Steam koduna da dönüştürebiliriz.
Çevir abi.
Haberin olsun.
RP kodu iyidir abi ya.
Öyle mi? Seni sardı bir, evet, tamam.
Ya da Steam ben bir düşünsem olur mu?
Olur olur, zaten hemen atmayacağız. Şu etkinlik tamamen bitince olacak.
Abi sen oraya bence Google Play kod yaz ya.
Öyle mi? Tamam, Google Play o zaman.
Ben zorlamayayım aynen.
Eyvallah kardeşim benim. Teşekkürler katıldığın için. Güzel maçtı. Önümüzdeki etkinliklerde de görmek isteriz.
Görüşürüz abi. Tamamdır, görüşürüz abi.
Görüşürüz, kendine iyi bak. Evet arkadaşlar, 8. maçımızın da sonuna geldik. Galiba 4-4 gidiyoruz şu anda. Evet arkadaşlar, 9.
Sıkıntı yok ama baş.
maçımızdayız. Yanımda Samet var. Hoş geldin Samet.
Hoş bulduk abi. Nasılsın? İyi.
İyi vallahi, ne olsun. Sen ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Vallahi abi gecenin bir vaktinde oyun burası vs atıyorum ben.
Sen az önce bana bir laf ettin. Dedin yoruldum sana demiştim. Sen de en iyi mermi sondan vurur demiştin değil mi?
Abi yoruldun artık yani şimdi son kardeş de benim burada. Hani ezmezsem olmaz.
Hadi bakalım. O zaman ben...
<laughs>
Oo, sert konuşuyor Samet. O zaman ben de şöyle sert bir pik atayım o zaman Samet'e.
Ya ben Lux aldım abi. Bence çok sert kalma ya.
Hadi ya orada. Hadi hadi, kimi yiyorsun?
Bilmiyorum abi.
Ne geliyor? Ha o.
Aga.
<laughs> Hadi bakalım. Z vs Z. Oha, CTRL altının son seviyeyi ne kadar oyunda getirdiğini merak ediyorum ben.
Abi 200 oyundan fazla olmuştur ya.
Yuh.
Ben 22.ye falan girmiştim zaten bir ara.
Oğlum 200 oyun ne ya? Çok fazla oynamışsın ya.
Ben Rün'ü yanlış girdim. Rün'ü yanlış girdim biliyor musun?
Vallahi yapacak bir şey yok. En büyük mermi dedin. Bak rünsüz de oynayacaksın o zaman.
Patlak çıktı abi mermi.
<laughs> Haydi bakalım. Ben kapatıyorum şimdi mikrofonu.
<laughs>
Maç bitiminde görüşüyoruz. Evet arkadaşlar, baya sert geldi. Diyor ki her türlü vuracağım, koyacağım, geçeceğim diyor Samet. Z vs Z yapıyoruz. Muhtemelen 3. seviyeye kadar böyle 1-2 tane bıçak birbirimize fırlatıp boş bir vs olacak. Devamında kombolarımızı kapıştıracağız. Ondan sonra da asıl ultiler gelince fena akıl oyunlara dönecek burada. Çok fena hem de. Oo, güzel dodge, güzel dodge. Sonradan onu yapmış olması güzel hareket. Şöyle bir tane de ekstra hop elektriğimi de patlattım, çok güzel. Ultilerin gelmesine çok az kaldı. Burada fena kozlar kapışacak. Dayanamıyorum artık, girmek zorundayım. Yeter. Aa, ne yapıyorsun? Oo, harekete bak. Nereye çekti lan beni kule altına? <laughs> Hiç bunu beklemiyordum. Güzel oynadı ha. Ama ben kârdayım şu an. O tutuştur atmadı sanırım bana. Ah. Lan lan nereye gittin? <laughs> Geri gelmiş. Of ya. Güzel oyundu ama, güzel oyundu. Artık harbiden kalbim el vermedi ya. Dedim öleceksem de öleyim kardeşim. Bu ne ya? Güzel oyundu ama harbiden iyi oyundu.
Alo abi.
Samet yordun ya. Yeter oğlum.
Abi de yorgun.
Öldüm lan. Harbiden öldüm yani artık dedim. Öleceksem de öleyim. Ben giriyorum arkadaş dedim.
İyi de bunlar stratejik taktik abicim. Düşmanı yoracaksın. Zaten bitik durumdasın. Dedim biraz daha yorayım böyle şey yapayım sabırsız olsun dedim.
Oğlum. Lan şeref 8-9 maçtır oyun oynuyorum burada üst üste. Harbiden fena yordun beni şu maç ya. Dedim bitsin gitsin artık, kurtulayım. Döndürüyorum lan çarkını. Gel. Bakalım ne çıkacak.
Ne var ki abi şarkıda?
Bir sürü şey var ya. Saydım ya başta. Bakalım ne çıkacak. Kostüm geldi sana. Kostüm de şöyle, en yeni Azir veya Jace kostümünün hangisini istersen onu seçiyorsun.
Yoruldum diye yavaş çevirdin değil mi abi? Bana inat yaptın bunu bak.
İyiydi iyiydi. Eline sağlık kardeşim.
Güzel oyun.
Haydi görüşürüz.
Senin abi. Jace kostümü olsun.
Ha, Jace mi?
Tamamdır abi.
Dur.
Kendine bak. Aynen abi, Jace olsun.
Hemen. Eyvallah kardeşim. Hadi ben sonraki maça geçiyorum.
Yordun abi. <laughs> Eyvallah abi, kendine iyi bak.
<laughs> Eline sağlık. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi son maçımıza geçiyoruz. Rox hoş geldin.
Hoş buldum, iyiyim. Maç başı şöyle bir şey yapabilir miyiz ya? Mesela Hero'yu banlayacağım. Ben de bir Hero'yu. O Hero'ları alamayacağız. Olabilir mi?
Olmaz, sen benim oynadığım çarları biliyorsun, ben seninkileri bilmiyorum. Ne yapacağız?
Yok.
<laughs> Sen söyle, istemediğin bir çar var mı?
<laughs> Akali.
Tamam, Akali oynamayacağım. Sen de Orianna oynamayacaksın o zaman.
Tamam.
Karşımda Ahri var. Ben de Fizz oynuyorum şu anda. Son maçın şerefine şöyle güzel sevdiğim, en sevdiğim çarlardan birisini almak istedim. Ahri bayağı yorucu bir şampiyon ama ultileri açtıktan sonra bariyeri de olmadığı için onu kesme ihtimalim olduğunu düşünüyorum. Bakalım nasıl bir maç dönecek, çok merak ediyorum gerçekten. Bu da artık benim üst üste oynadığım 10. maç. Çok yoruldum harbiden ya. 10 tane maç yapmak biraz zor bir fikirmiş. Maçlarda zaten video kaç dakika olacak bilmiyorum. 20-25 dakika falan oldu herhalde video. Baya benim saldırmamı bekliyor. Üçüncü yeteneği için. Hop vurdum bakalım. Hep hemen kaçıyoruz. Hemen kaçıyoruz. Sıçrasını attı. Oranın devamında ölme ihtimalim çok yüksek zorlasaydım. Zorlamak istemedim. Kuleden yemeyeyim ama ölme ihtimalim var. Atmıyorum sıçramı. Tamam. Uf, sakinliğimi iyi korudum. Sıçrayı direkt gömecektim. Hop. Hayır. Aa, ben öleceğim sandım. Tamam. İlk kanı bende. <laughs> Of of, ölmedi orada bir türlü. Seviye mi aldı, ne oldu? Azıcık bir canı doldu orada son saniyede. Son maçımızda ben kazanmış oldum.
Alo.
Alo.
Eline sağlık.
Kardeşim senin de ellerine sağlık. Güzel maçtı. Vallahi benim için de 10 tane maç üst üste çok yoruldum artık ya. İyi oyundu ama eline koluna sağlık. Görüşürüz kardeşim. Kendine çok iyi bak.
Görüşürüz.
Öpüldün. Bay bay.
Sen de.
VS etkinliğimizin sonuna geldik. İlk Wild Rift'te VS videom bu oldu benim de. Discord'da çok eğlenceli oldu. Ama çok uzun oldu. Bir daha yaparsam kesin 5-6 maç üstünden falan yapacağım. Farklı fikirleriniz, farklı böyle Discord'da sizlerle beraber yapabileceğimiz fikirleriniz varsa aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca çekişe katılmak için de aşağıda yine yorumda yazan.